Eddie Gourmand'ın İç Yüzü.
Oh, merhaba. Bu akşam yemekte bir kutlama yapacağız. <laughs> Şey için, aslına bakılırsa harika bir kutlama hikayesi. O zaman neden size anlatmıyorum? Her şey dün başladı. Vito'nun yerindeydik ve o özellikle çok mutluydu.
Ah, en gözde müşterilerime Vito'nun spesiyallerinden bir tane daha.
Bugün çok mutlu görünüyorsun Vito.
Ah, <laughs> öyle. Büyük eleştirmen Eddie Gourmand'ı biliyorsunuz değil mi? Pekala programında bugün bana tekrar yer verecek. Ah, vakti gelmiş. <laughs> Oh, oh, oh.
Bugün sizlere Vito'nun Pizza Dükkanı adlı bir yerden bahsedeceğim.
Sizler bu adamı dinleyin. O bilir.
Berbat bir yer.
Ah!
Açıkçası pizzaları iğrenç. Hamurunun tadı resmen hmm, kağıt gibi. Sanki kağıt tabak. Yalnızca yanmış. Evet, zavallı peynirlerinden bahsetmeyeceğim bile. Tadı çamur gibi, hatta daha da tatsızı. Sanırım biberli pizzası da kiralanmış.
Ben mahvoldum.
Hayır, öyle düşünme Vito. Sen hala harika bir şefsin. Hey, kedime on tane lazanya yapabilir misin lütfen?
Artık asla lazanya yapmayacağım.
Mesele şu ki Eddie Gourmand Vito'nun yemeklerine hakaret etmedi. O her konuda huysuz bir adam.
Ve o yedinci caddedeki hamburgerci. Orası da korkunç bir yer. Aslında bütün hamburgerciler korkunç yerler. yedinci caddedeki gibi. Ve şehrin tüm batı yakası. Ve bu program ve yönetmenimin giydiği o çirkin gömlek hepsi korkunç. Ben ayrılıyorum artık.
No.
Eddie'ye neler oluyor? İşte bilmek istediğimiz bu.
Bizi gördüğüne memnun olacak.
Ne istiyorsunuz? İstekleriniz umurumda bile değil. Bana bir şey getirdiniz mi? Hayır mı? Öyleyse beni yalnız bırakın.
Sen de bir gariplik olduğunu düşünüyor musun?
Aslında hayır. Bu tıpkı benim Normal'la selamlaşmam gibi. Sonrasında ise Eddie'nin patronuyla konuşmasını böldük.
Tamam tamam, bu kadar ısrar ediyorsan bahsettiğin doktora gideceğim.
Ya.
Hey, beni o doktora götürmen gerekiyor. Tam üstüne bastın.
Hı?
Heh. Ben de böyle bıktırıyor muyum Odie? Bu soruyu cevaplama. Neyse, Jon Eddie'yi doktora götürdü. Biz de dışarıda bekledik.
Anlatın bana Bay Gourmand, son zamanlarda neden bu kadar saldırgansınız?
Saldırgan mı? Hangi sersem saldırgan olduğumu söyledi. Ve bu arada bu kanepe çok rahatsız ve çirkin.
Bir dakika izin verin lütfen.
Bu perdeleri kim seçmiş?
Arkadaşınızı üzen bir şey var ama kendisi bana ne olduğunu anlatmıyor.
Yapabileceğiniz hiçbir şey yok mu? Genelde böyle değildir.
Ha. Deneyebileceğim bir şey var. Bu hastanın beynine girmek için geliştirilmiş yeni bir yöntem.
Korkma oğlum. Kimse senin beynine girmeyecek. Öncelikle onu bulmaları gerekiyor. Eddie öğle uykusuna dalıncaya kadar beklediler. Sonra onu laboratuvara götürdüler ve kafasına bir cihaz yerleştirdiler.
Bakalım doğru anlamış mıyım? Bu makine hafızasına girmenizi sağlayacak, değil mi?
Şey, aslında içine değil. Ben zihnine giden ruhsal tünellerden geçmek için çok büyüğüm. Daha küçük olsaydım oraya ulaşabilirdim. Sadece bir göz atacağım.
Ha?
Oh, oh. Hafızasında geriye döneceğiz ve onu neyin rahatsız ettiğini bulacağız. Ruhsal tünel açılıyor.
Ve bu kedi daha yakından incelemek için içeri girer. Eddie'nin zihni çok garip işliyor. Aynı bifteksiz hazırlanmış makarna gibi. Oh, oh. Ve birden kendimi onun geçmişinde buldum. Hangi çocuk Eddie diye düşündüm.
Biriniz bana topu atın. Hey hu!
Ve işte cevabım oradaydı.
Sıra dışı bir çocuk gibi görünüyor.
Ben büyüyünce itfaiyeci olacağım.
Ben büyüyünce çok ünlü bir yemek eleştirmeni olacağım.
İyi bir başlangıç yapmış gibi görünüyor.
Güveçte ton balıklı erişte biraz fazla pişmiş ve havuçlarsa çok tuzlu olmuş. Ama puding benden dört yıldız almayı başardı.
Yemekler hakkında bu kadar bilgiye nasıl sahip olmuş? Hmm.
Daha fazla istiyorum anne, daha fazla.
Ha, işte nedeni.
<laughs> Geldi Ediciğim. Hindi rostosunu tam senin sevdiğin gibi yaptım. <laughs> Hele ciğer muhteşem olmuş.
O efsanevi dolmadan yaptın mı?
Elbette yaptım. Ah, ve benim ödüllü bisküvilerim tat alma duyularını harekete geçirecek. <laughs> Sen bu dünyadaki en iyi evlatsın.
<laughs> Sen de bu evrendeki en iyi annesin.
Bu konuşma insanın neredeyse iştahını kaçırır.
Hey kedicik, nereden geldiğini bilmiyorum ama bana katılmak ister misin? Bol bol yiyecek var. Hmm.
Ay. Hatırlayın ne demiştim? Neredeyse. <laughs>
Ah, haklısın. Bu Garfield. Garfield, Eddie'nin hafızasında ne yapıyorsun sen? Hemen çık oradan.
Hayır, burası gayet iyi. Ya.
<laughs> Kremalı ve çok lezzetli patates pürenden biraz daha anne.
Ah, Ediciğim, sence de biraz fazla yemedin mi? Çok kalorili yiyecekler.
Bana istediklerimi vermeyecek misin? Hayır, beni sevmiyorsun.
Ah, hayır, üzgünüm. Patates püreni hemen getiriyorum. Hemen. Ah, işte geldi. Annen seni çok seviyor. Ah, sos da ister misin?
Birdenbire kendimi ciğer parçalarıyla dolu bir sos fırtınasının içinde buldum ve bu beni Eddie'nin hafızasının dışına attı. Ay!
Bay Gourmand'ın oldukça derin ve üzücü bir anısına dokunduk.
Neden beni beslemedin anne? Küçük Eddie'ni hiç mi sevmedin?
İşte sorun tam da orada.
Ne isterse yemesine izin vermediği için annesiyle bazı sorunlar yaşıyor, öyle mi?
İşte bu durumda onu huysuz biri haline getiriyor.
Ben de tam olarak anlayamadım ama şunu biliyorum ki Eddie'nin annesini bulmalıyız. Neyse ki John da bunu düşünmüş. Aradık ve sonunda yerini öğrendik.
Aa, Anne Gourmand'ın sağlıklı yiyecek dükkanı. <laughs>
Eddie'nin annesinin yedinci caddede küçük bir dükkanı var.
Oğlumu birkaç yıldır görmüyorum. Hala bir kamyon kadar ağır mı?
Bir kamyonet diyebiliriz. İkiniz arasında neler oldu?
Beni aradı ve akşam yemeği için sevdiği bir yemeği yapmamı istedi. Elbette dedim ama ona kaloriler yüklemeyecektim. Artık onu sağlıklı besleyeceğimi söyledim. O da bağırıp çağırdı. Beni sevmiyorsun dedi ve telefonu kapattı.
Her zamanki gibi ne yapılacağını düşünmek akıllı bir kediye kaldı. Ve ben de yaptım. <laughs> Televizyon stüdyosunda Eddie yayın için hazırlanıyordu.
Geri dönmene sevindim Eddie.
Ne düşündüğün kimin umurunda ve neden hala o çirkin gömleği giyiyorsun?
Seni görmeye biri geldi.
Yapmam gereken bir işim var. Kimseyi görmek istemiyorum. Ah anne! Burada ne yapıyorsun? Benden özür dilemeye ve sevdiğim bütün yemekleri pişireceğini söylemeye mi geldin?
Sana yemek yapacağım ama kilo olarak hayatını kısaltmana izin vermeyeceğim. Seni mümkün olduğunca etrafımda görmek istiyorum. Sana istediğin her şeyi vermenin, seni seviyorum demenin bir yolu olduğunu sanıyordum. Ama daha iyi bir yol var.
Evet, bu da hikayenin sonu işte. Eddie Eddie olmaya devam etti ve Vito'ya güzel eleştirilerde bulundu.
Ve en iyi pizza için mutlaka Vito'nun yerine gidin. Çok fazla yememek şartıyla.
İşime geri dönüyorum. Bu Bay Arbuckle ve kedisi sayesinde olmalı. Onlara bir ziyafet vereceğim.
Aslında burada onunla sonsuza kadar kalabilirim. Oh, Bayan Gourmand Eddie ve bize akşam için bir şeyler pişirdi. Söylediğine göre sağlıklı bir şeylermiş. Bu yüzden Vito'nun getirdiklerini daha çok seviyorum. Ha.
Bunlar teşekkür etmek için.
En iyi yol bu.
Onları alıyorum Garfield. Diyetine uygun değiller. Hatırla, senin iyiliğin için.
Ha, tamam, hatırlamaya çalışacağım ama hiç kolay değil.